Hepiniz hoş geldiniz. E, son derece heyecanlıyım ama çok mutluyum. E, böyle güzel bir mekanda, böyle güzel yüreklerle birlikte olmak benim için hep çok büyük bir mutluluk oldu. Bugün aynı zamanda çok da büyük bir gurur oldu. E, hepsinin ebrusu şahane, en önemlisi yürekleri güzel. E, benim için en önemlisi de zaten bu. Öğrendiğimiz ders bizim buydu.
Burada e, güzel şeyler yapabileceğime inandım. Ve tesadüf eseri keşfettim Ebru'yu. E, bana yeni yollar, yeni keşifler sundu.
Ebru sanatıyla ilk tanışmamız Eda Hoca'yla oldu. Gerçekten kendimi onun öğrencisi olduğum için çok şanslı hissediyorum. Hem tekkenin maneviyatı, yaptığımız, Ebru yaptığımız yer, hem de Eda hocamızın bizi yüreklendirmesi bu konuda gerçekten bize Ebru sanatını çok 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 sevdirdi.
İstanbul Tasarım Merkezi çok özel bir mekan. Buradaki tekkenin inanılmaz güzel bir manevi havası var. Burada ortaya çıkardığımız eserler o yüzden çok özel. Çok severek çalışıyoruz burada. Aynı havayı başka bir atölyede bulamadım. Gerçekten büyük bir zevk veriyor burada çalışmak.
I think that the exhibition is so nice and the place give for us, like me, foreigner, I am a foreigner, uh, the opportunity to know more about the culture for Turkey. So I am so happy to be here and enjoy this perfect work.
Ben gerçekten şu an çok mutluyum çünkü benim için ilk sergim ve Ebru atölyem benim için hazine oldu. Tasarımcı olarak çalışıyorum ve sanatçı olarak da çalışıyordum. Buradaki sanatlar benim için gerçekten çok özel, çok mükemmel şeyler şu an oldu.
Eda Hoca büyük bir ayrıcalık, güzel bir lütuf. Onu çok seviyoruz.